Leyla ile Yemek Saati sunar. Kasnakta Mantı Tarifi. Malzemeler: bir su bardağı soğuk su, üç tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, yeteri kadar un, iç harcı için iki yüz gram kıyma, iki üç tane kuru soğan, tuz, maydanoz, karabiber, kırmızı pul biber, tarhun. Pişirmek için iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, tuz, kırmızı pul biber, tarhun. Su, yumurtaları ve tuzumuzu kabımıza koyarak elimizle bir güzel karıştıralım. Sonrasında unumuzu ilave ederek sert bir hamur yoğuralım. Yoğurduğumuz hamurumuzu dinlenmeye bırakalım. Kıymamızın içine üç tane kuru soğanımızı rendeleyelim. Sonrasında sırası ile baharat malzemelerimizi katıp kıymamızı bir güzel yoğurarak karıştıralım. Dinlenmiş hamurumuzu tezgahımıza alarak ince dilimler keselim. Kestiğimiz hamurları beze şekline getirelim. Bezemizi tek tek tezgaha alarak unlayarak kasnağımız büyüklüğünde yufkalar açalım. Yufkamızı kasnağımızın üzerine koyarak elimizle hafiften bastıralım. Kasnağımızın boşluklarına kıyma harcımızdan koyup dolduralım. İlk mantımızı bitirebilmemiz için tekrardan kasnak büyüklüğünde yufka açalım. Yufkamızı iç harç dolu kasnağımızın üzerine yerleştirip merdane ile ileri geri bastırarak mantılarımızın tanelere ayrılmasını sağlayalım. Tenceremize tereyağı ve salçamızı koyarak kavuralım. Sonra içine bir litre kaynamış su ilave edelim. Kaynayan salçalı suyumuzun içine mantılarımızı koyup pişmeye bırakalım. Son olarak da baharatlarımızı atıp karıştıralım ve iyice pişmesi için bekleyelim. Pişen mantımızı servis tabağımıza alarak afiyetle yiyelim. Afiyet olsun. Daha birçok tarifimiz için lütfen sayfalarımızı takip almayı unutmayın arkadaşlar. Leyla ile Yemek Saati sundu.